Var ama şöyle bir video geldi. Ananı sikeyim.
Bize be ekran açacağım.
Başı çok bağırıyor chat. Ama hani hatırlıyorsunuz mu bir gün narkozlu video izle, bu daha bir gelişmiş hala amına koyayım. Evet.
İbrahimovic.
Bak.
Abi bir gün seni narkoz yayına mı çıkarsak ben?
Manyak, narkozlu yayına çıkılır mı ya?
Abi çok fena olmaz mı ya?
Ben alkollü çıkmak istemiyorum, adamlar bana narkozlu diyor. Bak bundan sonrası bunu izlemiştik evet. Bak.
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu.
Seni tuttum Pikachu.
<laughs> Pikachu yapma be.
Bu narkozdan önce senin Vine'ları izlemiş abi.
Evet.
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu. Aa!
<laughs>
Vur bana. Nereye gideceğiz?
Zaten gitmiyor. Evet. Şöyle bandaj atılacak da buna.
Hayır.
Bunun halı sahada bacağı mı kırılmış amına koyayım, niye böyle?
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin
Oh. Aşk vurur insana. Aa, onu yapacağız.
<laughs>
Ah, nerede kalıyoruz? Ya beni vurur. Biz neredeyiz kardeşim? Woo! Oo, baba, a, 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 ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Abi çok iyi ya. Ben bunun kafasını gerçekten çok merak ediyorum amına koyayım.
Çekmeyin, yasak.
<laughs> Bunu izlemiştik.
Ne verdiniz lan bana?
<laughs>
Gözlerim görmüyor, tutma. Tutma, gözlerim görmüyor şu an lan.
Neredesin oğlum sen?
Aa baba.
Neredesin?
Baba sesim var, sen yoksun. Neredesin ya? Oo, bir kafası var var ya baba. Ne verdiler lan?
Bu da babasını anlatıyor. Bir kafası var var ya baba diyor.
Bana.
Sen neredesin oğlum? Merak ettin ya.
Baba muhteşem kafası olan bir şey verdiler.
Acıyor acıyor. Senin adın ne? Abdülhamit. Yeme bizi. Acıyor.
Soyadın ne?
Acıyor.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Ağır Osmanlıcı çıktı.
Roma'yı kim yaktı Murat?
Evet.
Murat. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz.
Bunu da izlemiştik.
Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada 3 tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
İlahe illallah. Muhammed Resulullah. Dedemin gerisi kolay. Kabe tavaf ederiz. Kabe tavaf ederiz. Allah beni onlara gönder bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Cehennemden kombi almışlar narkozlu Kerem.
Garantilemiş
Efendim canım.
Eray. Eray mı? Eray sevgilim Yıldız.
Yıldız gelecek.
Memleket güzeli kurban. Alın beni, al beni, götür beni. Uçur beni, aş beni. Aşkın oldum ben de, uçurmuşsun üç pencerede. Uçmayın beni, efkarlıyım, dertliyim.
Oğlum vallahi çok merak ediyorum chat kafasını ananı sikeyim. Nasıl bir şey? Neye benziyor acaba amına koyayım kafası?
Ben ağzını bak bana yok, ben hepinizi öperim la. Hepinizi öperim la.
Gözünü açar mısın?
Gözümü açsın.
Aha açtın gözü. Aç.
Göremiyorum.
Kız ne körü?
Kör de mi olmuşum? Allah'ım niye açamıyorum ben?
Çok kötü. Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, gülüyorum.
Kanser miyim?
Hayır Ümmühan, gülüyorum sana.
Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun, gözümü açamıyorum. Ben gözümü açsınlar.
Aç bakayım gözünü.
Açamıyorum gözümü.
Dur bakayım ben açayım. Aha görüyor musun?
Görüyorum.
Abi çok ilginç ya. Baksana bırak.
Abo. Hayırlı işler.
Ananı sikeyim.
Lan çekilsene önümden lan, çekin geliyorum oraya.
Baba vallahi çok merak ettim ya. Gülüşün hiç eksik olmasın agam. Senin sayende 2 gram yüzümüz gülüyor. İyi yayınlar. Sağ ol Batuhan'cım.
Hüseyin.
Ananı sikeyim.
Şimdi yaralarım açılacak, gülme.
Oğuz Ataberk abicim, başta sen olmak üzere ekipteki herkesin bayramı her işten sevgilerimle kutlarım. Hepinizi yanaklarından öperim. Bol makaralı yayınlar. Eyvallah kardeşim.
Adam.
Niye amına koyayım? Alap mi?
Dili sürçtü oğlum, ne kadar
Ne dedim?
Yarak falan şey.
Ne yarrağı lan ama yanaklarından öperim de.
Adam.
Ama sen istiyorsan yaraktan da öpebilirsin. Berk bizim için sorun teşkil etmiyor bekle ya. Hayır alışkınsın yani amına koyayım, zorlanmazsın da.
Öyle dedin, ne bileyim abi.
Berk mod yazınca çıkmıyor da Blowjobcu Berk yazınca çıkıyorsun hele ya amına koyayım.
Oy.
İrem tekrar selamünaleyküm. Şu korona bitince yolun düşerse Edirne Uzun Köprü'ye beklerim seni, iyi yayınlar. Sağ ol İrem. Gelemeyiz de. İnşallah yolumuz <laughs> düşerse. Akın narkoz aldığında eşinizi refakatçi getirmeyin. Harbiden düşünsenize yengenizle beraber chat. Ananı sikeyim. <laughs> Bana diyor ki anlat. Vine zamanı takılmalarını falan. Ananı sikeyim.
Bitti.
Snapchat, Minapchat bir girersen var ya abo. Talha Ensar Bayındır ikinci ayın kutlu olsun kardeşim. Talha sen abine kutluyorsun he. Black Eagle, Bursa Erkek Lisesi'nden Recep Turao, Emre T, Muhammed ve <laughs> amını sikeyim torbacı mı bu çocuklar? Niye şey böyle verdin? <laughs> Bizim Ahmetcan galiba. Sağ ol kardeşim, sen de seviliyorsun. Emre F, Muhammed T diyor amına koyayım.
Dur dur.
Adam.
Ayağa da kalacak şimdi de kesin.
Barış 35 alt lira buçuk. 6 kere ameliyat oldum, hiç böyle olmadım, ilginç. Demek ki kafaya sen daha sağlam şeyler çekmişsin bugüne kadar Barış. Barış bunlar seni gezmemiş amına koyayım.
Bassana bir.
Bana bir getir de beni bir yerine getirsin bana. Kafam dönüyor yemin ediyorum. Yok edeceğim ben bu. Lan oğlum gelin lan.
Adam.
Allah belanızı.
9 yıldır sendeyim aga, gülüşüm bol olsun. Oğlum ben 9 yıldır sosyal medyada yokum ya. <laughs> Amına koyayım sağ ol. Teşekkür ederim. 112 100 309 S. <laughs> Teşekkür ederim. 8 yıldır.
Vere. İt itler. Hayvan ulan.
Çok ayıp, öyle deme.
Lan oğlum başım dönüyor lan.
Ayılacaksın tamam annem, ne olur.
Bir çağır bir gelsin, bir tane yumruk atsın bana. Atsın da ayılayım ya.
Ben sana
O zaman dövüşek.
Bana bu beni gaza getir.
Kendini iyi hissediyor musun?
Beni bir bırak hele.
Zaten tutmuyor ki.
Ben bir kalksam ona bir kodum mu sererim de yere işte.
İnşallah kalkar inşallah.
İnşallah anneciğim inşallah.
Kafam trilyon lan.
İçki kafayı buluyorlar hep böyle.
Demek ki.
Adamlar
Tövbe yarabbim.
Bana içki mi içiyorsun? Susun lan.
Yok annem Allah korusun öyle bir şey.
Midem bulanıyor zaten.
Tamam midem bulanabilir dedi doktor annem normal dedi kusacaksın tamam.
Bu ne zaman geçecek?
Birazdan geçer dedi.
Geçer.
Hı hı.
Yarım saat mi?
15 dakikası
Bu Ankaralı mı lan? He?
Vallahi.
Olabilir abi.
Yıkarım bak.
%80 %90.
Yıkan annem.
Danışma manışma dinlemem. Ağız burun kır.
Kenan komutana döndü çocuk amına koyayım. Oo, bayağı uzun bu ya. Videonun geri kalanında bu herhalde milleti sikiyor ya.
1v1.